Hyaluronik asit, cildin temel dokusunda bulunan, kendi ağırlığının bin katına kadar su tutabilme kapasitesine sahip şeker yapıda bir komplekstir. Ciltte su tutarak cildin nemlendirilmesi, yumuşak ve sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Hyaluronik asidin en önemli fonksiyonları cildi etkili bir şekilde nemlendirmek, cildin elastikiyetini arttırmak, ince çizgi ve kırışıklık görünümünü azaltmak, cildin dolgun ve pürüzsüz görünmesini sağlamak, yara iyileştirmesini hızlandırmaktır. Hyaluronik asit cildimizde, eklemlerimizde, gözlerimizde, saç tellerimizde bol miktarda bulunmaktadır. Ancak otuzlu yaşlardan itibaren fibroblast adı verilen temel hücrelerimiz yaşlanır, sayıları azalır, fonksiyonları yavaşlar. Dolayısıyla hyaluronik asit üretimi azalır, yıkımı artar. Gerekli nemini sağlayamayan cilt elastikiyetini kaybeder, matlaşır, kırışıklıkların miktarı artar. Cildin hassas bölgelerinden olan göz çevresi derisi yaş aldıkça dış faktörlerin etkisiyle incelir ve kırışmaya başlar. BioBellinda Hyaluronic Göz Çevresi Bakım Kremi göz çevresinin ihtiyaç duyduğu bütün vitaminleri içerir. Böylece göz çevresini güçlendirerek kaz ayaklarının oluşmasını azaltır. P H değeri beş buçuk olan BioBellinda Hyaluronic Göz Çevresi Bakım Kremi içeriğindeki hyaluronik asit ve yoğun E vitamini ile cildi derin nemlendirir. Ayrıca antioksidan etkiyle serbest radikallerin oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Dermatolojik olarak test edilmiştir.